Evet arkadaşlar, hemen bunu büyük bir şeyin içine dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, toplam tam yüz küsurat bir şey açtık arkadaşlar. Hemen arkadaşlar çöplerimi de hemen toplayayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, çöpümüzü topladık arkadaşlar. Bu kadar kahvemiz oldu. Hemen bunları arkadaşlar karıştıralım şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu da karıştırdık arkadaşlar. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Umarım çok güzel bir şey olur. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyumuz arkadaşlar kaynamak üzere arkadaşlar. Çok az kaldı. Fokurdamaya başladı arkadaşlar. Biraz güzel fokurdasın. Çünkü arkadaşlar yumuşatması lazım. Evet arkadaşlar, kettle'ımız attı. Biraz basılı tutalım. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı arkadaşlar. Hemen buraya boşaltalım arkadaşlar. Bismillah. Karıştıralım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karıştırdık. Bir tadına bakalım arkadaşlar. Oo arkadaşlar, tadı normal üçü bir arada tadı gibi bir şey. Çok böyle katı bir şey ama. Ama beğendim tadını yani. Tadı arkadaşlar bayağı güzel. Yani arkadaşlar evde yapmak isterseniz arkadaşlar sadece bunlardan tek bir tane alabilirsiniz. Yani ben yüz tane kullandım. Siz arkadaşlar tek bir tane alıp yapabilirsiniz. Bayağı köpüklü. Evet arkadaşlar, ben bunu içerken arkadaşlar biraz da arkadaşlar oyun oynayayım yani bilgisayarda. Arkadaşlar siz de beni izleyin. Hemen arkadaşlar zaten şu an kafam zaten yukarı çıkmıştır. Belki de şu an yukarıdadır arkadaşlar. Siz beni izliyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar. Umarım arkadaşlar karışım videomu beğendiğini, beğenmişsinizdir. Arkadaşlar siz arkadaşlar beğendiyseniz eğer arkadaşlar, ne diyorum lan ben? Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kanalıma unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar eğer bu videoya hani kanalımızın da altmış abonesi var. altmış altmış birdi falan en son, altmış birdi en son baktığımda. Arkadaşlar fazla like istemeyeceğim. Geçen P U B G videosunda arkadaşlar ben onun şeyini çektim yani. P U B G videosu yani şeyleri hazır burada. Kapakları falan hazır arkadaşlar. Yani arkadaşlar buna kırk like gelirse arkadaşlar bunun ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. Daha güzel yani Nescafe değil de farklı şeylerle yani. Bütçem neye yeterse arkadaşlar onu çekeceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.